Evet değerli arkadaşlar, şimdi e, yönlendirmemiz nasıl çalışır? Şimdi onun kontrolünü yapıyoruz. E, yönlendirme motorumuzu ve aparatlarımızı taktık. Beyaz görmüş olduğunuz kafesi de taktık. Şimdi e, cama ver kardeşim. Bakın, cama verdiğinde direkt şu an cama geliyor mu? Elinle kontrol eder misin?
Geliyor abi.
Tamam. Şimdi camı kapat. E, yüze ver. Evet. Şu an gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi yüzü kapat ve ayağa ver kardeşim. Evet. Şimdi de ayağa verdi. Ayaktan üfleme geliyor şu an bize. Arkadaşlar bu cam, yüz ve ayak yönlendirmesidir. Bu şekilde çalışmak zorundadır. Üzerindeki kafes e, olmazsa olmazlardandır. Yani kafes, beyaz olan kafes olmak zorundadır. Çünkü bu ayağı tutan o kafestir. Değerli arkadaşlar.